Şimdi size bir başıma gelmiş bir olay anlatacağım. Bunu senaristler, filmciler de film yapabilecek bir senaryo. Yani bir hikaye, gerçek bir hikaye. Benim dükkanımın yan tarafında çay ocağı vardı. O çay ocağında oturan birkaç tane böyle dostumuz, hemşerimiz, gelip giden arkadaşlarımız sohbet muhabbet ederken samimileştik. Adam çok dertli, çok efkarlı ve çok böyle iç yakacak bir duruşu vardı. Sohbet muhabbet ederken bu adamın hanımı kanser hastası. Dolayısıyla çok uzak bir şehirden İzmir'e ayda bir, iki ayda bir getiriyorlar. Tedavi için getirip götürüyor. Hastanede yatarken bu adam da otellerde kalıyor. Gündüzleri de gelip bizim oralarda takılıyor. Bizim oralarda takılırken de bizim kapının önünde çay ocağı olduğu için orada oturuyor. Bende de merhamet duygusu var ya. O içindeki merhamet duygusunu öldüreyim. Adamla sohbet, muhabbet olduk mu kanka? Ben bir yere gideceğim, dükkan anahtarını ona veriyorum, otur. Şunu yap, bunu yap. Adamı artık böyle abim olmuş. Önemsemişim, adam artık içli dışlı kanka olduk. Ne iş yapıyorsun? Galerici. Galerici bu adam. Yemin ediyorum. Ondan sonra bir baktık. Abi bu galerici abimiz bir gün ortadan kayboldu. Bu ortadan kaybolma sürecinde de 3-5 alıyor, veriyor, telefon alıyor, bir şeyler yapıyor. Borcu var bana. Biraz borcu var böyle telefon, bilgisayar, tablet vesaire vesaire. Borcu var. Gel zaman git zaman bu para bayağı birikti. Adam birdenbire kayboldu ortadan. Kaybolduktan sonra aradan bir sene mi ne falan geçti. Tık ortaya çıktı. Abi sen neredesin? Hayırdır falan filan muhabbeti girerken hiç sorma dedi, cezaevine girdim. Senin ne işin var cezaevinde falan dedim. Ya dedi çok para lazım. Çok para gidiyor. İnanılmaz masrafım var. Fena fena masrafım var dedi. Hani hastaneye git gel bilmem ne. İş yok bilmem ne yok falan dedi, yetişmiyorum. Biraz dedi göçmen kaçakçılığı işi yapmaya çalıştım dedi, yakalandım dedi. Cezaevinden çıkar çıkmaz yanına geldim. Neyse sohbet muhabbet derken yine o borcun üstüne işte telefon ver, bilgisayar ver falan ver filan ver. İşini göreceğiz. Gördük, verdik, ettik. Abi.
Borç oldu bu kadar. Dedi ki sene 2010, hiç unutmuyorum. Sene 2010. Dedi ki benim dedi şu arabam var. Hyundai Accent. Şu arabamı dedi al. Şey istiyorsan vereyim sana dedi. Bu arabayı da dedi baldızımın adına aldım. Baldızım dedi kredili aldık 12 ay mı 24 ay mı ne kredili aldık, 12 ay kredili aldık. 2 ay mı ne dedi kaldı taksitlerin bitmesine. Al bu araba senin olsun. Zaten sana borcum var. Geri kalanı dedi satışa alınca verirsin dedi. İyi dedim ben dedim en azından paramızı kurtarırız. O zaman da rent-a-car'ı biraz popülerdi, meşhurdu. Dedim ki bunu alırız, rent-a-car'a veririz. İyi güzel. Abi kalktık arabayı aldık. Arabayı aldık. Dedim ki tamam, arabayı bana teslim etti. Biz de gittik arabanın yağını, suyunu temizledik, değiştirdik, hepsini sıfırladık. Lastik ihtiyacı vardı, değiştirdik. Sonra arabaya şey vardı, double tape'ler vardı, popülerdi. Double tape taktık, siyah film taktık. Araba benzinliydi, gittik arabaya tüp taktık. Neler neler yaptık. Uğraştık. Sonra kiraya vereceğiz. Bunlar 10 günlük bir süreç sürdü. Araba bittikten sonra ne yapacaksın dedi, arabayı dedim abi kiraya vereceğiz. O dedi ki hani satışını 2 ay sonra vereceğim, 2 ay. Dedim ki abi sıkıntı yok, zaten araba bizimdir, problem yok. İyi. 2 ay sonra dedi arabayı satışını veririz, tamam dedik abi, parayı da o zaman da veririz, problem değil. Ama bu arada da 300, 500, 1000, 2000 falan filan ihtiyacını alıyor. O ihtiyacını aldığı zaman da parasını kapatmış. Aldık arabayı. Dedi ki kiraya vereceğiz, tamam. Dedi ki Antalya'ya gidip gelmem lazım. Arabayı dedi kaç para kirasyon? Bugünkü şartlarda işte atıyorum günlük 2000 lira. Atıyorum rakamı. Abi dedim günlük 2000 lira, dedi ki ya dedi ben alayım dedi, bir hafta kalsın bende. Abi ne kirası dedim. Sıkıntı yok dedim, al. Ben de gittim ne yapsam iyi. Arabayı full benzin yaptım. Full gazını doldurdum. Arabayı ona verdim. Ha deseniz ki ucuza mı aldım? Vallahi ucuza almadım. Fiyatı neyse o fiyat. Galeriye sorduk, baktık, ettik falan filan. Tabii ben size özet geçiyorum. Ondan sonra araba gidiş gidiş o gidiş. Aradan geçti 4 gün 5 gün adam arıyorum, adam ulaşılamıyor. Ulaşılamayınca o para sağlam bir şekilde bize girdi. Sene 2010, araba 2009 model Hyundai Accent. Era mı ne böyle siyah. Araba girdi. Beni o adam beni ekmeğe muhtaç etti. Suya muhtaç etti.
Şunu demeye çalışıyorum. Böyle bir tuzağa geldik. Neyse, allem ettik, kullem ettik, o oldu, bu oldu, çıktık o memlekete gittik, o memlekette aşiretlere gittik, ona gittik, buna gittik. Boş. Dedi ki üstüne su için gidin dedi. Bu iş dedi bitti. Siz dedi ondan para alamazsınız dedi. Onlar dedi bir şebeke. Ey, aradan geçti 4-5 ay mı ne, tabii ben hani kendime yediremiyorum ya. Mardinliyiz ya. Şimdi dolandırılan insanlar, dolandıran kişiler diyor ki diyor bir hafta diyor dolandırılanı idare edin. Dolandıran dolandırılanı bir hafta idare ederse sıkıntı yok. Bir hafta diyor ki ben mafyayım, oyum, şuyum, buyum. Bir hafta sonra havası hepsi iniyor, rahatlıyor. Ama diyor bir hafta boyunca ettiği küfürleri müfürleri diyor kaldırın diyor, sıkıntı yok. Dolandırıcının bir hikayesi var böyle. Neyse abi, kayınpederini bulduk. Ben buradayım Hacı abi, geri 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 bana koyma. Hey! Al işte. Dayıcım sakin ol. Neyse bir hafta bak. Neyse bir hafta idare ettik adamı. Bu şekilde ilerledik, ilerledik, ilerledik. Bir baktım dediler ki kayınpederin numarasını bulduk. Onun kayınpederi de çok şerefli, çok namusluymuş. Aradım kayınpederini. Selamu aleyküm, aleyküm selam. Ya dedim halo bu senin dedim şerefsiz damadın dedim. Böyle böyle bize dedim böyle yanlış yaptı. Bu arada biz gittik, araba kiralık çıktı. Arabanın plakasına baktırdık, araba rent-a-car'mış. Rent-a-car arabayı anahtarlarını değiştirmiş. Baldızımındır diyor. Doğru söylüyor. Araba bir hanımefendinin adına kayıtlı, baldızımındır deyip araba bize koyuyor. Araba rent-a-car çıkıyor. Diyorum ki ya senin bu damadın şerefsiz dedim. Böyle böyle biz insanlık yaptık ona. Karısını hastaneye getiriyor. Kanser hastası. Biz ona dedim ekmek verdik, su verdik, ilgilendik ettik falan filan dedim. Bize kiralık araba koydu. Sen dedi kimsin lan dedi benim yeğenime dedi. O benim dedi abimin oğlu. Aynı zamanda damadım. Sen kimsin lan dedi bize dedi şerefsiz diyor. Dedim harbiden çok şerefliymiş. Şerefsiz kelimesini kendine konduramıyormuş. Neyse abi falan filan. Senin paran kadar konuş dedi. Yeğenim dedi bir yanlış yapmış olabilir. Çözeriz biter dedi. Sen hayırdır dedi. Adam bir gider yaptı bana. Dedim ki harbiden şerefliymiş. Kalktım bir hediye paketi hazırladım. Adamla sohbet muhabbet falan filan. Ondan sonra dedi ki aradı, dedi ki bir tane araba ayarladım sana. Bu arabanın dedi biraz borcu var. Fakat dedi bu borcu idare et dedi. Bugün ayın örnek veriyorum 30'u 15'ine maaşımı alıyorum. Maaşımı alınca o borcu kapatayım. Satışını kimlik vekalet gönder bana. Satışını sana vereyim, sonra gel arabayı al.
Allah razı olsun dedim, sağ ol dedim. Bu arada amcayla iletişimi koparmamaya çalışıyorum. Hani aramız soğumasın, işimiz sürecek ya. Hediyesini gönderdim. <laughs> Hediye dedim de 106 ekran mı 82 ekran mı televizyon böyle lüks bir şey. Lüks hediye. Gitti. Sonra dedi ki oğlum dedi. Amca dedim ne kadar borcu var? Dedi ki bu kadar borcu var. Dedim ki ben beklemeyeyim. Sabırsızlanıyorum ya. Buna dedim beklemeyeyim. Ben sana parayı gönderirim, sen işi çöz. Ya sen bilirsin dedi. Önemli değil dedi. Yani istiyorsan bekle, ben paranı ayarlayayım. Çözeceğim dedi. Acele etme istiyorsan dedi falan. Öyle deyince daha da ben gencim ya, toyum ya. Parayı gönderdim. İkna ettim adamı. Parayı zorla gönderdim adamı. Gönderdim parayı. O istediği parayı. Vekalet gönderdim. Kimlik verdim. Hani kimlik işte vekalet falan filan çıkaracağız, vereceğiz. Adamı ertesi gün aradım, dedi ki açmadı. Bir saat sonra döndü. Yarım saat mi ne sonra döndü. Ya dedi yeğenim camideydim, kusura bakma dedi. Çıktım aradım seni dedim. Parayı gönderdim falan dedi. Biliyorum biliyorum dedi. Para geldi, sıkıntı yok dedi. Hiç merak etme dedi, iş bende dedi. Ben çözüyorum dedi. Aradan geçti. Ertesi gün arıyorum. Utanmasam sabah namazına da varacağım. Kalk amcam namazını kıl falan filan, o kadar hani kalkalaştık. Ertesi gün numarayı kapattı gitti. Telefon kapandı, numara değişti. Ne para ne bir şey, hepsi gitti. Ya. Böylece beni ekmeğe muhtaç etti. Sonra dedim ki, adamı aradım, dedim ki
Güneşler
Allah sizden razı olsun. Bana dedim hayat dersi verdiniz. İki yakanız bir araya gelmesin. Başka bir şey demiyorum. İki yakanız bir araya gelmesin. Ekmeğe suya muhtaç ettiğiniz için siz de ekmeğe suya muhtaç olun. Geçen sene adamı yakaladım. Gördüm, yakaladım. Bir et bir kemik kalmış. Bir et bir kemik kalmış. Kul hakkı yemek, kul hakkı yemek o kadar güzel bir şey ki. Vallahi ölürse, öbür mahşerde de karşılaşırsak, öbür mahşerde de onu görürsem böyle kıvranıyor, yanıyor, ediyor, hakkımı helal etmem. Etmem. Çünkü çok çektirdi bana. Yani çünkü benim duygularımla oynadı. Karın kanser oğlum. Karın kanser oğlum. Sen niye geliyorsun, ben ne yapıyorum sana? Bir, kim olursa olsun kimseye güvenmeyeceksiniz. Güven başka bir şeydir. Kontrol başka bir şey. Güvenmeyeceksin kardeşim. Oymuş buymuş. Sana ne lan? Ben kimim adama yardım edeceğim? Ben kimim adama yardımcı olacağım? Ama böyle bir hatam var. Böyle bir şeyim oldu. Sizinle paylaşmak istedim. Belki Dinlersiniz, duyarsınız, bir şey olur. Bir hamle yapacağınız zaman iyi düşünün. İyi düşünün. Özellikle ve özellikle dolandırıcılar sizlere güzel yemler atarlar, güzel yalanlar atarlar. Ona göre hesap kitap yapın, saygılar.